Bugün sizlerle çiziyoruz.
Çit mi sürüyoruz?
Evet.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne de bakalım.
Videoyu beğenin de.
Ne diyebilirim?
Kanala abone olun de.
Kanalıma abone olun.
Öpücük at bir de. Hayırlı Ramazanlar de.
Hayırlı zamanlar.
O seni biraz zorladı ama. Hepinize yepyeni çılgın ve manyak bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buğday suyuna başladık. Çok güzel bir video olacağını düşündüğüm bir video. Ve hemen başlayalım. Sıyırgımızı çekeceğiz. Suyumuzu açtık. Hacı dedem sağ olsun pompayı verdi. Hem pompamız var, hem de arktan gelen bir sifon suyumuz var. 5-5,5 sifon suyla suyumuzu sulayacağız Allah izin verirse. Buğdayımız yanıyor. 7 dekarlık bir buğday burası. Ayağına arpa ekmiş olduğum buğday yeri.
Evet.
İndireyim mi?
Evet.
Şimdi bakalım. Buraya bir ark açalım. Eskiden anı anlatırdık videolarda. Ben şimdi hemen anıya geçeyim arkadaşlar. Eskileri yad edelim. Şimdi bir gün böyle video çekiyorum değil.
Ya.
O zaman video çekmiyoruz. Böyle ark işliyorum ama 54-50'nin arkasında makine olduğu için ben dedim gideyim 240'lık da yapayım dedim. O zamanlar 240'lık var. 240'lığa taktım sıyırgıyı, böyle felaket şekilde aça aça gidiyorum. 240'lık çektiği zaman çok güzel sıyırgı açardı. Küçük traktör genelde daha iyi sıyırgı açar arkadaşlar. Daha uyumlu olur traktöre. Açtım, maşallah diyorum, Allah nazar değmesin, değdirmesin diyorum falan filan. Gittim, tam çıkıyorum, çıkarken battım. Batınca rotu kırdım. Rotu kırınca mazot deposunun bir yerinde delik mi varmış neymiş. Mazot damlamaya başladı. Motor çalışmadı. Hepsi üst üste geldi anasını satayım. Vay yavrum vay.
Vay vay.
Vay vay de.
Vay vay.
Çok mu iyi oluyor?
Hayır. Çok iyi oluyor.
Çok mu?
Evet. Kafayı vuruyor kafayı.
Kafayı vurma kafayı.
Kafayı yiyeyim mi? <laughs>
Burada hızlı gidelim. Burada tutulacak bir şey yok zaten.
Bence de. Uçmalar. Oha. Kafayı vuruyor. Kafa. Kafa gitti. Kafa gitti.
Kafa nereye gitti?
Böceklere.
Sen bugün şımardın mı ne? Şımardın ne mi?
Yes go.
Let's go mu?
Evet, yes go.
Oha.
Çatır çutur o sesi duyuyor musunuz bilmiyorum da.
Duyuyormuş. Evet.
Oğlum düştün ya. Emniyet kemeri takalım sana. Olur mu? Tamam mı? Oruç tutuyor musun? Niye oruç tutmuyorsun? Sıcağın anında biz oruç tutuyor ama. Sen niye tutmuyorsun?
Çok çok eğleniyor. Allah. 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 Allah.
Ne oldu?
Allah. Allah dedim.
Şu tepeyi indiremedik arkadaşlar. Orayı indirelim de.
Yani ben şiştim.
Su mu içeceksin? İç. Tuttum.
Babanı.
Düştü. Tamam mı?
Evet.
Buradasın, dokunamıyorum. Çok saçma.
Ben çok gördüm orada.
Orada mı yoruldun?
Evet.
Ne yaptın ki sen orada?
Çiçeğim.
Lan oğlum öğrenmişim bir tane çit. Sürdüm ha sürdüm. Sen ne biliyorsun çit sürmeyi?
Çok
Hadi yavrum.
vallahi.
Diferansiyele takmak istemiyorum pulluk şey kırarım diye de.
Çok.
Nasıl oluyor Ozi?
İyi.
Ya çamur da oldu, iş battı.
He bak bak. Oha.
Ya yine mi ya? Dolma, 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 dolma. Yine Ozi.
Çok su almayacağımız için bu zaten yeterli. Birkaç tane açık ağızlık vardı. Onları kapatmış oluyoruz yani bu sayede. Ben sizi sıkmayayım. Su geldiğinde tekrardan dönüş yapalım. Muhtarımızın buğdayı biraz daha bizimkinden canlı duruyor. Bizimki daha fazla yanmış. Sebebini bilmiyorum ama. Suyu ne yapıyorsun? Oğlum demin içtin ya. Şu tekerimiz de sadece oradan güç aldığı için şu anda çamur oldu. Çamur olduğu zaman da gitmiyor. Şu an teker izim zaten bir sıyırgıya bedel. Şimdi hemen şuradan yavaş, orada demir vardı. Arkadaşlar kanalımızı açtık. Suyumuz geldi, hatta iki evlerini de suladık. Gidelim orayı dolanalım. Şu anda bir ağızlık daha çıkmış olması lazım. Bu çadırın olduğu yeri alacağız. Lagün de geliyor. Biyogazın atı. Kamyon kamyon geliyor. Yaklaşık 5 sifona yakın su atıyor zaten bir atmasıyla. 5 demesek de 4 sifonu var. Geliyorlar, boşaltıyorlar, gidiyorlar. Hem kermelenmiş oluyor. Kermeyle pek ihtiyacı yok da bu tarlanın. Bu kısımlarının buğdayı çok güzel. Sadece şu köşede bir hafif yanık yeri var. Kermeden dolayı. Geri kalan yeri çok güzel. Şimdi dolanacağımız yer biraz yanık yer. Buğdayı kötü görmeyin yani. Diğer tarafları güzel. Bir de benim en sevmediğim tarlalardan birisiydi zaten burası, biliyorsunuz. Buraya hiç çadır koyma gereksinimi duymadım. Zaten suyun çoğunu çektiği için geriye giden bir sifon falan oluyor. Gidelim bakalım ayağa çıkmış mı çıkmamış mı? Bir de sıcağın anında konuşma yapamayacağım için. Bakın buradaki buğdayı görüyorsunuz. Diz boyunu geçmiş burası. Güzel. Öbür taraflar da güzel. Şurada sadece biraz sıkıntılarımız var. Geri kalanı güzel. Maşallah diyelim. Burayı sildi, süpürdü, götürdü. Şu an bastığım yerlerde zaten çamur. İnşallah videoyu başından sonuna kadar atlamadan izlersiniz arkadaşlar. Güzel, eğlenceli video yapmaya çalışıyorum. Bir de sizle beraber bir tarlayı gezelim dedim. Onun için geziyorum. Normalde zaten çıktığını biliyorum ben. Tahmin ediyorum diyeyim. Arpamıza da bakalım ne olmuş, ne bitmiş. Arpanın parasını kimseye vermiyorum. Arpayı ben kendim satacağım. Bakın mesela buralara daha yeni düşüyor. Şuralar çıkmış.
Buraya yeni geliyor. Yarıkları görüyorsunuz. Çok susamasa da yavaş yavaş artık suya geliyor. Yarık yarık olmuş. İyi yarık olmuş hem de. Bu buğdayı aslında bir de gübre atmış olsaydık iyi olacaktı. 50 kilogram taban gübresini attık da yüzüne hiç gübre atmadık. Onu da yetiştiremedik çünkü. Buraya su çıkmamış mı ya? Ha, çıkmış. Tamam. Hatta şimdi çıkmış. Güzel. Burası da arpamız. Arpamız zaten ayağı iyice toplamış. Ayağı topladığı için buğdayı şıp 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 çıkarırız. Su çok istiyordu. Arpa gerçekten suya hasretti hiç sulamadığımız için. İyi oldu. Bayağı bir canlanır. Hatta buraya bir merdane de vurabilsem tadından yenmez. Gidelim, ağızlığımızı açalım oradan. Suyumuzu buraya verelim. Bu videoyu büyük ihtimal ben bugün bitiririm. Hop! Sağ ol kral. Çok iyi, çok iyi. İftara bitiyor. Açmayak mı? Tankerin yanına da gidelim. Tankeri de göstereyim size. Dökümünü göstereyim. Ben onun videosunu hiç çekmedim. Teker izlerimiz kalkmamış. Zaten kalksa da bir daha yatar. Biz buna bir daha ilaç atarız. Burası bayağı iyi ya. Şu anda gözümde bu buğdayın olduğunu düşünüyorum da. Çok felaket buğday var burada. Buraya kadar dönmüş tarla. Ta ağızlık şurada. Fakat dağla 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 tesviyeli bir tarla olduğu için sulamak kolay. Tesviyesiz tarlalarda sırma manyağı alıyorsunuz. Burayı patlatmıştı, o yüzden çadır koymuştuk. Bunu şöyle bir alalım. Bu çadırı önüne tutturabilirsem iyi. Tutturamazsam yapacak bir şey yok. Çek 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 çek. Ben orayı yığarım da. Bu çadırın gitmemesi lazım.
Arkadaşlar şu kenarlarını doldurduktan sonra herhangi bir sıkıntı olmadı. Şunu ye. Yoksa gidecek. Ben size gideyim. Şu kamyonları da göstereyim. 20-25 tonluk kamyonları. Şimdi arkadaşlar suyumuz yukarıdan aşağı geliyor. Sondajımızı açtık. Sondajımızı direkt kanala verdik. Kanaldan geliyor. Kanalda da bir sifon su vardı. 4 sifon sondaj atıyor. Altılık boruyla atıyor. Aynı zamanda yanında takviye olarak bir sifon da kanalın kendi suyu var. 5 sifon su geliyor zaten. Şu anda göreceksiniz 4-5 sifonda kamyonlar böyle veriyor. Her dakika geliyor gidiyor. Onlar da zaten bir yere dökmeye bir şey arıyor. Görüyorsunuz suyun farkını, iki katına çıkıyor onu döktükleri zaman. Oho, 5 sifon rahat var. Abi hoş geldin. Kaç ton geliyor ortalama abi bu?
Ortalama 23-25 arası geliyor.
23-25 ton geliyor. 5 sifon su var mı? 4-5 sifon atıyor mu? Atışı diyorum, 4-5 sifon atar değil mi?
Ortalama
Oo, burayı kapatalım. Belle gelelim de arkadaşlar, buraya taşıyor. Elite taşırmayalım bunu.
Burası bizim tutmuş olduğumuz yer arkadaşlar. Suyumuz geliyor. Karışıyor. Buradan borudan çıkıyor. Yaklaşık 4-5 sifon bizim suyumuz var. Aynı zamanda bunu da döküyorlar. Tamam oluyor. Biraz önce hızlı akıyordu. Şu anda biraz daha yaraladı. Full ağzıyla akıyoruz da. Eliti de yakmayalım. Elite dokunur şu anda arkadaşlar. Şurayı gidelim, bel alalım. Kapatalım. Ya da kapatmaya gerek var mı ki ya? İki kamyon daha gelir, tarla biter zaten. Pek bir ihtiyacı yok. Bitti, gördünüz. Sadece 2 dakika içerisinde 22 tonu 23 tonu boşalttı. Buradan aşağıda zaten sıyırgımızı açtık. Sıkıntısız iniyor. Aleykümselam. İşimizi bayağı bir hızlandırıyor arkadaşlar. Tam gaz geldiği için çıkmayan yerlere falan da çıkartıyor suyu. Bunun gidişi aşağıya bulmadan bir daha geliyor, bir daha geliyor. İçinde karışıyor. Bir de bunu direkt tarlanıza verdiğiniz zaman sıcak bir madde olduğu için tarlanızı yakma yapabilir. Sondaj zaten soğuk. Bu sıcak, ikisi karışıyor. Karışa karışa oraya kadar geliyor. Ha, tarlanın başına dökerseniz direkt daha hızlı bir şekilde yapabilirsiniz işleminizi ama yakıyor. Zararı var o zaman mahsule. Karşıdaki soğan da dikkatimi çekti. İlaç atmışlar. Stom atılmış. Otlar kurutulmuş. Fakat sıralarda çok hoş değil ama ya. Biraz daha zamanı var. Bir yağmurlama geçilmesi lazım o soğanı. Bizim Çorum'daki soğan mükemmel olmuş. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Belvar'daki soğana dolu falan vurmuştu. İnanın oradaki videolarımı izliyorum. Yağmurlama yaptığımız videoları. Ben bu soğanın neyine videoyu çekmişim diyorum. Tarla yarı yarıya boş zaten. 3 ton vermişti. Yani Çorum'dan çok ümitliyim ya. İnşallah 6-7 ton verir de yüzümüzü güldürür. Hedef 7 ton. Unutmazsam zaten Çorum'dan da soğanın videosunu koyarım bir köşeye. Görürsünüz. Birkaç tane video çekmiştim. Sağda solda taşan yoktur umarım. Burayı kapatmıştım. Biraz sızdırıyor ama muhtar zaten sulayacak. O yüzden sızdırsın, önemli değil.
Buğday biraz yavaşlamıştı sanki. Çok susuz değil de. Bir yavaşlama vardı buğdayda. Hızlandırırız şimdi. Babamın dizinin boyunu geçmiş. Kimi kimi yerler bacak boyu olmuş. Orayı mı kapatıyorsun? Diğer tarlamıza margorosu atacağız. Magirus diye deyimlendirdiğimiz. Onunla sulama yapacağız. Suları henüz açmadılar. Başkan açacağız dedi de o suyun gelip bizi bulması, biz hattın neredeyse en sonundayız zaten. 1-2 hafta alır. Bir hafta rahat alır zaten. Biz ondan önce pompamızı atıyoruz, şeyimizi atıyoruz, suluyoruz. Su kıtlığı çekilecek çünkü. Ne oluyor kral? Sıkıntım var. Ney? <laughs> Canı sigara istiyormuş. Bura çok iyi ya. Ya yarığı var, hafif tavı var ama yarık da var. Yarık yarık ya baba. İlla ki su istiyor da. Çok değil mi? Burayı şöyle siliyor süpürüyor herhalde. Köşeden de açınca bitiyor mu? Hızlı bittik. 3.30'da başladık. İftarda bittik.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Elinde sigara yok arkadaşlar.
Boş.
Canım sıkılıyor. Arpaya ne diyorsun? Zebra gibi çıkacak diyordun. Sebzelik yapak zaten çıkmayacak diyordun.
Arpa senin kral.
<laughs> Buraya hangi mısır ektiydik, buğday ektiydik ya?
Flamora 85.
Flamora 85'ten memnunsun, ikizden mi? Ekizden.
İkiz daha iyi oluyor.
Sap olarak hangisi daha üstün oluyor?
İkiz.
Ortalama 25-27 balya arası çıkıyor bizim buralarda. Dekara. 700-800 de buğdaydan alınca bir şeyler kazanacağız inşallah. Ayaktan geliyor, buradan geliyor. Ortada birleşecek, dağılacak, gidecek. Ayak da çıkmış. Ben de burada videoyu bitireyim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Zaten diğer buğdayın sulanmasını da çekeceğim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.